Eminevim benim için bir mucize oldu. Eminevim'i nasıl keşfettim? Yengemin tavsiyesiyle keşfettim. Eminevim'e eşimden boşandıktan sonra yazılmayı düşündüm. İki tane oğlum var benim. Onlara güzel bir gelecek kurmak için onlara bir ev almayı istedim. Bir ay sonra çekilişim vardı. Oğlumla çok dua etmiştik. İlk çekilişte evim çıktı. 8 ay içinde de evimi aldım. Oğluma haber verdim. Oğlumla paylaştım. Çok mutlu olduk. İkimiz de gözyaşlarımızı tutamadık tabii. Yani ben çok mutlu oldum çocuklarım için. Ben Eminevim'e herkesi tavsiye ederim. Özellikle benim gibi kadınları gitmelerini mutlaka isterim. Çünkü bir kadın azimli ve başarılı olursa her şey yapacağına inanıyorum. Güzel bir ortam, sıcak bir ortam, güvenilir bir ortam. Herkese tavsiye ediyorum. Eminevim, güven ve mucize demek.